Bir şey söyleyeceğim. Aranızda okula gidenler ne bok yediniz bakayım? Hı? O ilk anınızı çok merak ediyorum. Gidip böyle ne yapıyorduk burada? Selamun aleyküm falan mı dediniz? Ne yaptınız? Bir anlatın bakayım, merak ettim. Kız lisesindeyim. Uyuduk abi, çok kötü. Oğlum çok zordur be. Çok zordur be. Okul yok abi. Dur, okul olanlara soruyorum. Bırak okul olanlar konuşsun ya. Manita yaptın daha birinci günden. Yokluktan tabii <gasps> diye gittin. Enteresan. Yani ben bu kadar çok kişi... Buna koyayım. Bu nasıl bir şey? Bu lif de değil bu. Bambaşka bir şey. İçinde püre gibi olmuş bu limon ya. Bir dakika. E alfa. Sınıfta yanlışlıkla tabii. Abi kilo vermişsin. Vermiş miyim? Ha? <laughs> Nasıl bir hareket o? Abi hareket ediyoruz tabii. Götümüz üstünde durmuyoruz ya, birazcık erimiş olabilirim. Fark etmez. 5 gün sonra zaten duba gibi olacağım. Neyse o bu değil de. Memeyi gördün ama değil mi orada? O memenin yoğunluğunu, top büyüklüğünü gördün. Onu ben görünce hemen dikeldim. Neyse şimdi kiloyu miloyu boş verin de arkadaşlar okulunuz hayırlı uğurlu olsun. Çok üzerinde durup sizin moralinizi bozmayacağım. Bugün yarın okul var mı? Gözlüğü unutmuşum evet. Yarın okul var mı kardeşim? Var. <laughs> Ben onu Instagram'da da açıkladım. Ben 18-19 yıl okudum zaten. Pezevenk bana kalkmış diyor ki niye okulu bilmem ne yapıyorsun, yok bilmem ne, biz rahattaydık. Birkaç kişi de yakaladım, konuştum yani. Oğlum dedim, sen kaç senedir okuyorsun dedim. Ben 8 senedir okuyorum. Pezevenk ben 20 sene okudum dedim. Ağlandım mı? Ağlandım. Ama kendime ağlandım. Sana ne oluyor dedim yani. Ben mal mıyım? 20 sene niye okudum ben diyorum. Okumasaydın ama. Siktir git okuma o zaman dedim. Bana ne yükseliyorsun? Vallahi şapala dedim, indiririm ağzına seni dedim bebe. Ondan sonra dedi ki bana işte okuyunca ya hiçbir şey yok. O olay döndü siyasete bilmem ne lan dedim, yürü git. Allah Allah, aklın yok fikrin var. Sonunda da şey, seni sevmiyorum zaten. Siktir git, ne konuşuyorum ben de o zaman. Burada beni seven adamlar benimle konuşmak için götünü yırtıyor. Göt lalesi ya. Okulunuz nasıl geçti diye sordum diye herif bana sövdü ya. Abdülhamit'i sen savundun. Toksik piç. Beni dinliyorsan senin ağzına sıçarım ha. Siktir ya.
Oy. Özür dilerim, biraz yükseldim arkadaşlar. Ya rahatladım ama yani çocuğa ağır sövünce tabii. Ağır sövünce rahatlıyorum, bende öyle bir şey var. Asiktir. Aranızda limon ağacının yaprağını dişleyen oldu mu? Tam ne kokusu biliyor musun? Bak tam ne tadı var biliyor musunuz bunda? Bulaşık makinalarına limon görseliyle böyle parfüm müdür o nedir ondan koyulurdu ya. Ya ben bayağıdır görmüyorum. Birebir o. Oo çok güzelmiş lan. Vallahi bayıldım. Abi sen de iliğini sömürdün oğlum, bu kadar emek verdim. Tabii sömüreceğim ya, o kadar bakmışım. Evet arkadaşlar, okulunuz hayırlı olsun. Çok üzerinde durmayacağım. Geçmiş olsun. Gidin alışırsınız. Bir hafta iki hafta sonra artık normale dönersiniz. Ben abone chatte söylemiştim ama hani madem okullar da açıldı. Bir yandan zaten işten dönenler için de öyle düşünüyorduk. En azından bundan sonra yani taşındıktan sonra tabii yoğun bir yayın takvimi başlayacak mecbur. O takvimi mümkün olduğu kadar geç ve erken bitirmeye yönelik yapacağım. Yani atıyorum mesela akşam 8'de açarım. Gece 2'de ya da 1.30'da kapatırım mantığıyla yapacağım onu. Artık gelebilen gelir, gelemeyen. 19-24, çok 24 erken de en azından 1-1.30'a kadar uzatırım. Durabilenler durur diye.